Herkese merhaba, iyi akşamlar sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Çözen Kazanır'a hoş geldiniz. Ben Alper Altun. Gördüğünüz gibi, sesimden de anladığınız gibi heyecanımız had safhada, 100 üzerinden 100 seviyesinde. Neden? Çünkü bugün 100. bölüm Çözen Kazanır'da Dalya diyoruz. Yeni bir kilometre taşını aşıyoruz. Hep birlikte ekip olarak heyecanımız dorukta. Aynı zamanda sizler için de öyle, çünkü artık ödüller katlanıyor. Yeni bir dönem başlıyor. 100. bölümle birlikte artık nakit para ödülleri de veriyoruz. Ve aynı zamanda sadece birinciye değil ilk üçe ödül vermeye bugünden itibaren başlıyoruz. Bugüne özel olarak da 100. bölüme özel olarak da 32 bin lira değerinde son model bir oyun bilgisayarını birincimize hediye edeceğiz. İkinciye tam 2 bin lira, üçüncüye de 1000 lira nakit para ödülü vermeye başlıyoruz. Bugünden itibaren tabii önümüzdeki dönemde artık araba ve ev hediyeleri de sizleri bekliyor. Sizden gelen bu teveccüh ve rağbet arttıkça bizim de ödüllerimiz büyümeye devam edecek. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden sizlere. İlk kez bizimle yarışacak olanlara her zaman olduğu gibi kısa hatırlatmalar yapmak istiyorum. Oyunun kurallarıyla ilgili, Çözen Kazanır'la ilgili. Bu esnada siz de hemen yarışmacı olabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız bunu? QR kodu okutarak. İnteraktif bir yarışma Çözen Kazanır. Bilgi yarışması canlı yayınlanıyor. Prime Time'da yayınlanıyor. Her gün yayınlanıyor. O kadar çok farkımız var ki diğer bilgi yarışmalarından çok keyifli, çok verimli bir zaman geçiriyorsunuz. Vaktinizi boşa harcamıyorsunuz. Bir yandan eğlenirken, bu saatlerde keyifli vakit geçirirken, çayınızı yudumlayıp evinizin konforunda dinlenirken bir yandan da her alanda bilgi seviyenizi artırıyorsunuz Çözen Kazanır sayesinde. Ve tabii ki QR kodu telefon ya da tablette okutmanız gerekiyor. Hem ödülleri kazanmak için hem de yarışarak eğlencenizi katlamak için QR kodu okuttuğunuz takdirde hemen saniyeler içerisinde programımızda yarışmacı da olabiliyorsunuz. Ve tgrthaber.com haber sitemizden de bir yandan gün içinde gündemi takip ederken bir yandan da akşamları saat 9'da yarışabilmek için yarışma bağlantı linkine tıkladığınızda oradan da QR kodu okutmaya gerek olmadan bilgisayardan da yarışabiliyorsunuz. Ve tabii ki hatırlatmalarımızdan bir diğeri 13. soru 55 puan değerindeki bilgi sorumuzu her gün biz program başlamadan önce paylaşıyoruz. Instagram'dan, X'ten, Facebook'tan, sosyal medya hesaplarımızdan böylece büyük bir avantaj elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi saniyeler içerisinde videomuzu izleyelim. Ardından ilk sorumuzda Çözen Kazanır'ın 100. bölümüne başlayalım.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT Euro'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz.
Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan verebilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen kazanır da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı veren günün birincisine 100. bölümü özel İzoli Ronin X oyuncu bilgisayarı, ikinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para ödülü.
Heyecanım da mutluluğum da zirvede. Arkadaşlarım dijital bir yarışma programı olduğu için şu anki yarışmacı sayısını bana söylediler. İnanılmaz bir rekor kırdık. 100. bölümde daha programımızın ilk dakikasında soruyu bile sormadan. Şimdi bugün bir tık belki zor olabilir sorularımız 100. bölüme özel ama belli de olmaz. Çok yüksek doğru cevap oranları da gelebilir. İlk sorumuzun kategorisi KPSS sorusu. Puanımız 10. İşte Çözen Kazanır'ın 100. bölümünde ilk soru ekranlarda. Hangisi milli mücadele yıllarında işgallere karşı örgütlenmede etkili olan yerel halk kahramanlarından biri değildir? A şıkkı Anzavur Ahmet, B şıkkı İpsiz Recep, C şıkkı Şahin Bey ve D şıkkı Yörük Ali Efe. Son 10 saniye. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 diyoruz. Zaman doldu. İşte ekranlarınıza doğru cevap geliyor. Anzavur Ahmet A şıkkı %32 doğru cevap oranı, %68 yanlış cevap oranı olsun. 10 puanlık bir soruydu zaten. Önümüzde kazanabileceğimiz çok fazla soru var. Çok yüksek puanlı sorular. Şimdi ikinci soruda mesela 15'e çıkıyor puanımız. Genel bilgi kategorisinden ikinci sorumuza bakalım o zaman. Kahve pişirmek için kullanılan mutfak aracı hangisidir? A. Kupa, B. Rezene, C. Cezve, D. Fincan. O kadar basit bir soru ki ilkinden sonra artık bir rekor gelir. %32'lik oran sonrası şöyle bir moralleri düzeltelim hemen. %95'in üstüne çıksın oran inşallah. Ve son 5 saniye 4, 3, 2, 1, 0 diyoruz. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz ve ekranlarınıza geliyor. Doğru cevap cezve C şıkkı ve %95 demiştim, 94 oldu. Harika, harika bir doğru cevap oranı. İkinci soruyla moralleri düzelttik ve üçüncü soruya geçeceğiz. Kategorimiz bu kez edebiyat. Puanımız 15. Çözen kazanır da sıra üçüncü soruda. Söylenişleri aynı, anlamları farklı olan kelimelere ne denir? A. Sesteş, B. Mecaz, C. Redif, D. Kafiye.
Evet, böyle bir kolay, bir zor ya da bir zor, bir kolay. Bu soruda biraz düşebilir sanki oran. Ve çözen kazanır da 3. soruda geride kalıyor. Doğru cevap ekranlara geliyor. İşte doğru cevap sesteş A şıkkı %80. Bence gayet güzel bir oran. Tebrikler. Doğru cevap oranı bence iyi çıktı. Dördüncü soruya geçeceğiz. Şimdi de sebze meyve alanından, kategorisinden 25 puana çıkıyor bu arada sorunun değeri. Dördüncü soruya bakalım şimdi de. Kara gevrek aşağıdakilerden hangisinin bir türüdür? A. Armut, B. Elma, C. Üzüm, D. Muz. Kolay mı zor mu? Yorum yapmakta biraz zorlandım. Ben daha önce duymamıştım. Genelde bu meyve türlerinin isimleri konusunda iyi değilim. Bakalım, umarım oran yine yüksek gelir. Bakalım doğru cevaba ve oranlara. Evet, üzüm C şıkkı ve %75, tam 4'te 3 yarışmacılarımızın doğru cevap verdi. Bence güzel bir oran çıktı. 5. soruya geçiyoruz şimdi de. Futbol diyeceğiz. Puanımız yine 25 ve çözen kazanır da sıra 5. soruda. Romanya'da bir köyde doğan Karpatların Maradona'sı lakaplı eski futbolcu kimdir? A şıkkı George Popescu, B şıkkı İlyan Filipescu, C şıkkı George Hagi ve D şıkkı Farid Mondragon. Futboldan daha çok erkeklerin belki de doğru cevap oranının yüksek olacağı bir soru. O yüzden ortalama biraz düşebilir. %60, %70'lere kadar gerileyebilir. Bakalım nasıl geliyor? İşte ekranlarda evet Georgi Hagi çıktı. %83 doğru cevap oranı. 5. soruda da gayet güzel. İlk soru dışında ilk 5 soruyu gayet güzel atlattık yüksek oranlarla. Hala yarışmacı olabilirsiniz. Geç kalmış değilsiniz. Bu programda istediğiniz anda yarışmaya dahil olabiliyorsunuz. Yapmanız gereken çok basit. QR kodu, ekranda gördüğünüz kare kodu telefon ya da tablette okutmanız yeterli. Veya tgrthaber.com haber sitemizden, bilgisayardan da yarışabilirsiniz. Instagram'dan da bizi şimdiden takip edip 13. sorumuzu daha şimdiden görebilirsiniz. 55 puanı kazanabilirsiniz. 5. sorudan sonra şimdi geçiyorum 6'ya. Kategorimize bakıyorum. Farklı bir kategori. Adlandırma kuralları. Kategorimizin ismi. Puanımız ise 30. İşte 6. soru. Aşağıdakilerden hangisi en küçük yerleşim birimidir? A. Kasaba, B. Köy, C. Mahalle, D. Mezra.
Belki iki şık arasında kararsız kalabilirsiniz. Bu arada bir hatırlatma daha yapayım. Herhangi bir fikriniz yoksa bile ya da kararsız kaldığınızda mutlaka ve mutlaka bir şıkkı işaretleyin süre bitmeden. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0 diyoruz. 6. soruyu da geride bırakıyoruz. Doğru cevaba bakıyoruz. Mezra D şıkkı %66'ya %34 çıktı oranlar. Doğru cevap verenler yine çoğunlukta. Peki 7'ye geçelim şimdi de coğrafya diyelim hep birlikte. Puanımız 30'a çıkıyor. 7. soru ekranlara geliyor. 1 metreküp havanın bileşimindeki su buharı miktarına ne ad verilir? A şıkkı mutlak basınç, B şıkkı mutlak nem, C şıkkı mutlak yağış ve D şıkkı mutlak buhar. Zor mu? Zor açıkçası. Bakalım belki mantık yürütülerek doğru cevaba ulaşabilirsiniz. Umarım yüksek gelir yine oranlar. Süre bu arada yine bitiyor ve 7. soru geride kalıyor. Doğru cevaba bakıyoruz sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Mutlak nem diyoruz. B şıkkı %71. Gayet güzel bir oran bu soru içinde ve şimdi de 8'e geçiyoruz. Bu kez de kategorimiz hayvanlar alemi. Hayvanlar aleminden bir soru gelecek. Puanımız 35'e çıkıyor. 7. sorudan sonra sıra 8.ye geliyor. Güney kutbunda yaşayan perde ayaklı deniz kuşu aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı penguen, B şıkkı pelikan, C şıkkı tavus kuşu ve D şıkkı albatros. Şu ana kadar çok güzel gittik. Bir soru dışında oranlar gayet iyi gidiyor, yüksek gidiyor. Umarım bu soruda da öyle olur. Bu soruyla birlikte 15 sorunun yarısı geride kalmış oluyor. Gördüğünüz gibi yarışmamız son derece tempolu, enerjik, dinamik. Hızla sonuna geliyoruz yarışmanın ve penguen diyoruz. A şıkkı %80 doğru cevap oranı ve yine yüksek bir oranla. İlk başta 100. bölüme özel biraz zor olabilir dedik ama şu ana kadar hiç zorlanmadınız. Tebrikler. 9. soru genel bilgi alanından 35 puan değerinde. Bakalım o zaman 9. sorumuza da. Devlet adına sorumlu şirketlere atanan yöneticilere ne denir? A şıkkı müsteşar, B şıkkı genel yönetici, C şıkkı kayyum ve D şıkkı direktör. Biraz sessizlik olsun. Kafanızı karıştırmayın bu soruda.
Ve sürenin sonuna geliyoruz. Doğru cevap ekranlarınıza geliyor. Değerli yarışmacılar, sevgili izleyiciler, kayyım C şıkkı %85 doğru cevap oranı. Muhteşem gidiyoruz. Yine %80'lerde bir oran ve şimdi de 10. soruya geçeceğiz. Türk sinemasından 40 puan değerinde sorumuz Çözen Kazanır 10. soruyla devam ediyor. Aşağıdaki filmlerin hangisinde Sadri Alışık oynamıştır? A. Mavi Boncuk, B. Dünyayı Kurtaran Adam, C. Şakayla Karışık, D. Hınç. Evet. Zor olabilir, oranlar düşebilir diye düşündüğüm sorularda dahi yüksek geliyor. O yüzden pek yorum yapamıyorum artık. Yine inşallah %80'lerde bir oran gelir. Bakalım. Anlık olarak tüm istatistikleri sizlerle paylaşabiliyoruz. İnteraktif ve dijital bir program olduğumuz için şakayla karışık C şıkkı %56 doğru cevap oranı. Biraz kafa karıştırdı sanki bu soru. Evet, 10 soru geride kaldı. Önümüzde 5 soru daha var. 640 puan değerinde hala yarışmacımıza dahil olup birinci olabilirsiniz. Bugüne özel, 100. bölüme özel birinciye 32 bin lira değerinde son model bir oyun bilgisayarı hediye edeceğiz. Birazdan kimin bu ödülü kazandığını açıklayacağız. Ve bugünle birlikte yine 100. bölüme özel nakit para ödülü de dağıtmaya başlıyoruz. İkinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira vereceğiz. Ve artık sadece birinciyi değil ilk üçü yarışmamızın sonunda açıklayacağız. Nakit para ödülü kazananları da Instagram'dan da yine bir hatırlatma. 13. soruyu şimdiden görmek için bizi takip edin diyorum. Ve 11. soruya geçiyorum. Genel kültür kategorisinden puanımız 40'a çıkıyor. Sırada 11. soru var. Antik Mezopotamya Vadisi'nde ve İran'da terası bulunan piramitlere benzeyen tapınak kulesi nedir? A şıkkı Ziggurat, B şıkkı Atrium, C şıkkı Pergamon ve D şıkkı Asterix. Son 10 saniye. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Zor bir soru. Merak ediyorum oranları. Evet, ekranlarda zigguratmış. A şıkkı %72 çıktı. Doğru cevap oranı. Tebrikler. Hep bugün tahminlerimin üstünde geliyor oranlar. Sorular zor olsa dahi harika gidiyoruz. Ve şimdi de tarih diyoruz. Tarihten 45 puanlık bir soru. 12. soru ekranlarınıza yansıyor. Trablusgarp Savaşı Osmanlı Devleti ile hangi devlet arasında gerçekleşmiştir? A. Mısır, B. Fransa, C. Libya, D. İtalya.
Trablusgarp nerede ve oradaki işgalciler kimlerdi? Bir Avrupa ülkesi. Evet, son 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0 diyoruz. Ve doğru cevapla birlikte bilmeyenler de yeni bir bilgi daha edinmiş oluyorlar yarışmamızda. İtalya doğru cevap D şıkkı, %68 doğru cevap oranı, %32 yanlış cevap oranı. Geçiyoruz 13. sosyal medya sorumuza, günün joker sorusu başlığıyla her gün biz bunu Çözen Kazanır'ın sosyal medya hesaplarında Instagram, X ve Facebook'ta paylaşıyoruz. Bizi takip edenler ne soracağımı biliyorlar ve daha ilk saniyede doğru cevabı işaretleyecekler. İşte bizi takip etmenin böyle bir avantajı var sosyal medyada. Atasözleri kategorisinden 55 puanlık sosyal medya sorumuz 13. sorumuz ekranlarınıza geliyor. Yanlış hesap nokta nokta noktadan döner. Atasözünde boşluğa hangisi gelir? A. Tahran'dan, B. Şam'dan, C. Kudüs'ten, D. Bağdat'tan. Son 10 saniye. Sosyal medyadan paylaştığımız için 13. soru hep yüksek geliyor doğru cevap oranları. Bugün de öyle olacaktır. Zaten çok da zor değil. Bakalım %90'ları geçebilir diye düşünüyorum. Evet, Bağdat'tan D şıkkı %93 çıktı. Doğru cevap oranı 13. soruda. Ve sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, şimdi de 14 ve 15. sorular için ne yapıyoruz? Hızla mutfağa doğru gidiyoruz. Bugün de buradayız ve bugün çok özel bir ürünümüz var tartmak için. Bakın şöyle arkadaşlarım belki tepeden de gösterirler. İşte ekranlarınızda bugün bunu tartacağız. Çözen Kazanır'ın 100. bölümüne özel olarak 100. bölüm pastamızı hem keseceğiz hem de tartacağız. Bu arada Çözen Kazanır'a en başından beri tüm desteklerini veren, desteklerini esirgemeyen İhlas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mücahit Ören, kıymetli eşi İhlas Medya Grup Başkanı Aslan Ören, yapımcı arkadaşlarım Talip Çekiç, Anıl Yılmaz, yönetmen arkadaşlarım Orkun Fırat, Dijital Varlıklar Genel Müdürü Volkan Ormanlı ve CTO'muz Ahmet Temur, pek çok arkadaşım TGRT Haber.com Genel Yayın Yönetmeni İbrahim Günay, TGRT Haber Genel Yayın Yönetmeni Ercan Seki, sayacağım. O kadar çok isim var ki kameraman arkadaşlarım, rejideki arkadaşlarım, sesçiler, kameramanlar, inanılmaz bir ekibin desteği var. Sadece bu bölümde değil, 100 bölümdür bu böyle devam ediyor. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Muhteşem bir gün benim için. Umarım 250. bölümde, 500. de, 750. de, 1. bölümde dahi birlikte oluruz. Böyle kutlamalar yaparız. Daha da artarak, daha da büyüyerek en büyük teşekkürüm de sizlere sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Sizlerin sayesinde kitlemiz her geçen gün daha da büyüyor, katlanıyor 500 bine yaklaşan yarışmacı var. Düşünün artık milyonlarca izleyici bu yarışmayı takip ediyor. Tekrardan çok çok teşekkürler. Son derece mutlu bir gün benim için ve zor bir an geliyor. Bakalım pastayı kesmeyi başarabilecek miyim? Benim için kolay değil. Şöyle öncelikle heyecan dorukta. Öncelikle hassas terazimizi şöyle bir açıyoruz. Ardından tabağımızın darasını alıyorum. Ve şöyle bir dijital göstergeyi kapatıp asıl işleme başlıyorum. Bismillah diyelim. Oo, çok sert bir pasta. Muhteşem bir pasta. Biz bunu program bittiğinde ekip arkadaşlarımızla beraber yiyeceğiz. Haydi bakalım. Bunu da bastırdık. Ağır bir pasta, onu söyleyeyim, bir ipucu vermiş olayım. Gerçekten de. Evet, hadi bakalım. Bastırıyorum. Evet, çıktı. Başardık sanki. Harika. Şöyle bir dilim. Ve soru hemen ekranlara gelsin o zaman. Evet, kasede kaç gram 100. bölüm pastası vardır? 30 saniyelik süre başladı. Şöyle tabii terazide diyelim, hassas terazide desek daha doğru olur. Terazide kaç gram 100. bölüm pastası vardır? Son 10 saniye. Bakalım. Tahminde bulunalım mı biz de arkadaşlar? Ben burada rahatlıkla bir 300 gram vardır diyorum. Çok düz hesap oldu ama göreceğiz şimdi hep birlikte. 414 gram bir dilimde, inanılmaz ağır bir pasta. İçi tamamen çikolata dolu. Bu akşam fazla kalori alacağız. İncecik bir dilim almayı düşünüyorum ben. Peki bunları şöyle bir kenara alalım. 100. bölüm pastamızı da kestik, tarttık. Doğru cevabı verenler 250 puanı kazandılar. Fırsatı kaçıranlar, 250 puanı kazanamayanlar, kıl payı kaçıranlar üzülmesin. Bugün itibariyle demiştik ya artık nakit para ödülü de vermeye başlıyoruz diye. Ona özel olarak para sayalım dedik. Daha önce de yapmıştık bunu. 1 TL'leri sayıyoruz ve bunlardan bir miktarını kaseye o zaman doldurmaya başlıyorum. Peki. Soru hazır. Ekranlara geliyor. Ve kasede kaç adet 1 TL vardır sorumuz bu. 30 saniyelik süremiz başladı. Benim tahminim burada bir 38 lira vardır diyorum ben. Bakalım ne çıkacak.
Umarım çok fazla kişi doğru cevap verir. Zaten yayınımızın sonunda bu 14 ve 15. sorulara kaç kişinin doğru cevap verdiğini de paylaşıyoruz. Bugünden itibaren artık birinciyi değil ilk üçü paylaşacağız. Ve ikinci ve üçüncü yarışmacılarımız da ne yapacaklar? Para kazanacaklar, nakit para kazanacaklar. Biz şimdi paramızı saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 tane 1 lira varmış kasemizde. 29 doğru cevabını verenler de 250 puan daha kazandılar. Birinci bugün son model bir oyun bilgisayarı kazanıyor. İkinci 2000 lira kazanıyor. Üçüncü 1000 lira kazanıyor. İlk üçü birazdan açıklayacağız. Açıklayacağımız daha başka istatistikler de var. Hepsi ve daha fazlası az sonra burada, bizden ayrılmayın. Ve Çözen Kazanır'ın 100. bölümünün birincisi acaba kim oldu? 60. kez bizlerle yarışmış. Alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor. İkinci ve üçüncüyü de ekranlarınıza getiriyoruz. Ve bugün son model bir oyun bilgisayarı kazanıyor. Melek Hanım birinci oluyor. 580,21 puanla tebrik ediyoruz kendisini ve güle güle kullansın diyoruz. İkincimiz Ekrem Zorba olmuş. 2000 lira ödül kazandı. Üçüncümüz ise Aslı Arık olmuş. O da 1000 lira kazandı. Bugün itibariyle gördüğünüz gibi artık para ödülü de vermeye başladık sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Yarından itibaren birinciye 5000 liralık hediye çeki, ikinciye 2000 lira, üçüncüye 1000 lira vermeye bundan sonra devam edeceğiz ve önümüzdeki dönemde büyük ödüller çok çok daha büyük olacak. Sizin bu ilginiz arttıkça, daha fazla kişi bizimle yarıştıkça. Noktalıyoruz 100. bölümü. Ben Alper Altun. Yarın akşam da hafta içi her akşam olduğu gibi saatler tam 21'i gösterdiğinde 100 bölümdür olduğu gibi TGRT Haber ve tgrt EU ekranlarında buluşalım. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.